yetmiş bir biliyorsun askeri muhtıra, askeri ihtilal diyelim. O terör hareketleri değil de anarşik hareketlerle bilmem neyle.
Başbakan kimdi o zaman hatırlıyor musunuz?
Nihat Erim'di galiba. Pek siyasetle alakam olmadığı için teferruatlı bilgim yok. Onu siyasete hevesli olanlar bilirler ancak. Ben hafızamın köşelerinde kalmış kırıntılardan belki bir şeyler söyleyebilirim. O da emin olmadıkça da söylemem.
O zaman siz ilgin, ilgilendiğiniz tarafıyla şey yapın.
Yani e, öyle öyle hatırlıyorum. Yani Nihat Erim'di tahmin ediyorum herhalde. Yani ta, baskınlar oldu, tarihler oldu. Dersler, dershaneler. Hatta abiler bize dedi biraz dedi, çok faaldik biz. Tabii lise dersleri, toplantılar, bilmem neler. Biraz ara verin falan dedi. Ondan sonra Zübeyir abi karşı çıktı. Böyle bir şeye. Onları da yazdım.
Neye karşı çıktı?
Bir abinin birisi biraz da ders yapmamaya alışalım dedi. Yani baskınları önlemek için. Tabir çok ağır bir tabirdi nauzubillah. Ondan sonra Zübeyir abi bu anlayışa karşı çıktı. Hizmet, üstada soralım dedik. Üstada sorduk hizmet rehberinde. Biz diyor tedbiri azami tedbir olarak mütalaa ediyoruz. Allah üstadımızı kabrinde mahzun etmesin, hizmeti durdurmak manasında bir tedbir olarak anlamıyoruz diyor. Zübeyir abi de bu anlayışa karşı dedi ki üstadımız herhangi bir tehlike anında tedbirini alır fakat hizmeti ve faaliyetini durdurmazdı dedi. Ve bu sefer bize o, o cemaat, o, bütün o kardeşler hep yeni, daha Risale-i Nur'ları okumamışlar, işte ilgilendiğimiz kardeşler, dersleri ve toplantıları durdurduğumuz anda dağılıp gidecekler, o kadar emeklerimiz boşa gidecek. Hepsini kaybedecekti o kardeşler. Ondan sonra biz tabii kırlarda ders yapalım dedik. Nasıl olsa komünistler kır gerillacılığı yapıyor, biz de kır nurulacılığı yapalım. Kırlara gidelim piknik bahanesiyle. Yaz sezonda öyle. Yani ders yapalım oralarda. Böylece muhafaza edelim dedik bir süre böyle kardeşleri. İşte Zübeyir abi çareyi buldu. Yani hizmeti durdurmazdı, tedbirini alır, hizmeti durdurmazdı diyor üstad. Üstadın usulü, üstada baktı ve bu usulü buldu ve bize böyle tavsiye etti. Biz de öyle devam ettik. Neticede o ihtilalde dersleri durdurmadık. Yüzlerce kardeşi kazandık. Bu vesileyle davamıza e, sahip çıktılar. Kendilerini, imanlarını kurtardılar.
Peki hapis falan oldu mu?
Bir tarz değişikliğiyle İstanbul'da benim bildiğim, hatırlayabildiğim kadarıyla herhangi bir baskın falan pek bir şey olmadı.
Ondan sonra olan yerler varsa da ben hatırlamıyorum. Unutmuşum, aradan o kadar zaman geçmiş. O zaman tedbiri biz böyle aldık yani dersleri durdurmadık ama ev dersleri yapılıyordu. Zübeyir abi dedi yani kardeşim gelmeyin demeyin, kendi haline bırakın, gelen gelsin gelmeyen gelmesin dedi. Bu bir tedbir, bir tarz böyle şeylerde. Ama dersleri kendi elinizde gelmeyin demeyin. Manevi mesuliyeti var bunun. Gelen adam bilerek geliyor. Baskın da olsa ona bir şey olmaz. Ama bilmeyerek gelen zaten olmaz. Yani her şeyi göze alarak geliyor gelen. Onun için gelene yani gel, gelmeyene gelme denmez. Her şey kendi haline bırakın. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin dedi. Ama siz derslere devam edin. O tarza devam ettik. Yalnız bizim üzerinde durduğumuz, onların daha çok üzerinde durduğu talebe lahikalarıydı. Neşredilmiş talebe lahikaları. Onlara bülten derlerdi. Nurcuların bülteni. Ee, günlük yayın olarak bakıyorlardı onlara. Halbuki onlar günlük yayın değildi. Teksir olduğu için yani her an öyle bir bildiri veya şu bu yayınlayıp neşredebilirler, halkı ayaklandırabilirler gibi bir zanla bakıyorlardı onlara. Bir de adres, adres yakalamaya çalışıyorlardı. Adres, telefon numarası. Yani bunlarla cemiyet, bunlar cemiyet suçlaması vardı ya, gizli cemiyet, gizli örgüt. Onun e, kollarına, kanallarına adres yakalayarak veya telefon numarası yakalayarak ulaşmak ve vehim. Yani Nur talebelerinin ajandalarında gizli bir şey yoktur. Gizli bir ajandası yoktur Nur talebelerinin. Her şey açıktır. Yani gizli bir niyetleri de yoktur yani. Onu elhamdülillah zamanla anladılar çok şükür. Onların tedbirini alırdık işte. Hemen o adresleri, telefonları iptal ederdik. Bir de dershanede kalan kardeşlere mahkemeye gittiği zaman birbirlerini nereden tanıdıklarını sorarlardı. Ya sen Konyalısın, öbürü Aydın'ı. Sen nereden birbirinizi tanıyacaksın? Hakime böyle bir sorunun karşısında makul ve mukni cevap verecek kurgular e, tiyatrosunu oynardık orada. Alıştırırdık kardeşleri. Onları kurgular, yani hakim daha onun dışına çıkamayacak, mukni, ikna olacak tarzda e, tiyatro kurgulardık. Talebe kardeşlere daha çok böyle e, şey yapardık. Yenilerle filan bilhassa. Bazen gece saat iki buçuk üç.
Zübeyir abi kaldırır birimizi, ya beni kaldırır. Daha çok beni kaldırırdı. Çünkü dershanelerle ben alakadar oluyorum. Diğer kardeşler de yardımcı tali durumunda beraberiz de. Yani esas e, rotatif bizim üzerimizden gidiyor. E, onları daha çok tahsil hizmetinde istihdam ediyor. Tahsil hizmetinden kalan zamanlar olursa o türlü şeylere yap, bakıyorlardı. Ben ise münhasıran tahsil hizmetinde yemeklerini yapardım kardeşlerin hizmetten kalmasınlar diye. Eğer birazcık zamanım varsa yardım eder, ondan sonra gider o nevi hizmetlerimi kovalar koştururdu. Beni öyle istihdam ediyordu. Onun için beni kaldırırdı. Bazen kaldırma, başka kardeş de kaldırırdı. Kardeşim istihbarat aldım, haber aldık. Ee, herhalde e, o şey varmış. Ee, malum işte öyle. Hemen tedbir lazım kardeşim. Tabii hemen ateşleniriz, kalkarız, giyiniriz, kuşanırız. Bütün dershanelerin anahtarları var zaten bende cebimde. Çilingirci gibi. <laughs> Böyle o, o kadar anahtar. İç kapısı, dış kapısı bilmem nesi. Her muhitteki dershanenin anahtarı var. on beş yirmi tane dershanemiz vardı yani. kırka yakın anahtar elinde, elliye yakın anahtar. Öyle bir yakalansam hırsız mısın nesin diye polis atar içeri. Yani <laughs> ondan sonra onlar adres delil ararken delil cebimde yani. <laughs> Acip bir şey ama tabii gözümüz korku morku gördüğü yok. Hiçbir şey yok yani, kelle koltukta gidiyoruz.
Sandalye. Gıcırtı.
He. Ondan sonra e, tabii hemen gideriz, e, açarız kapıyı, anahtarımız var gizlice. Bir de orada eski olan, biraz daha böyle oturmuş, e, meseleler karşısında yeyse düşmeyecek, korku içinde olmayacak kardeşi kaldırırdık. Ondan sonra işte kardeşim şudur, aa, öbür kardeşler de isterse sohbete uyanırlar falan. Haliyle fıtri bir şekilde sohbet. Ya kardeşim uykumuz tutmadı da işte sohbete geldik. Siz de uyandırdık, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin falan. Hadi çay, may, çiğ köfte falan şudur budur. Tabii o havanın içerisinde kardeşim yani adreslerim üzerinde duruyorlar. İmha edelim onları, mektuplar, adresler varsa, telefon numaraları falan. Arkadaşlarınızın, kardeşlerin, şunun bunun. Onları öylece imha ettirirdik. Mesela mahkemeye çağırdılar falan diye tiyatro oynardık yani.
Tiyatro oynardık. Onlar da o şekilde alışırlardı. İşte şöyle diyeceğiz, böyle ifade vereceğiz. Camiden tanıştık. Okuldan tanıyorum. Ondan sonra bir araya geldik, evi tuttuk. Bu ev kimin? Hepimizin. Hepimizin. Talebeyiz biz. Bu halıları, koltukları kim aldı? Siz talebesiniz, böyle bir imkanınız olur mu? Babamız, anamız gönderdi hepimizin. Topladık, imkanımız vardı, aldık. Bitti o kadar. Yani yuvarlak olarak kitapları nereden buldunuz? Camiye, Cuma'ya gitmiştik. Orada bir seyyar satıcı vardı, Darendelili. O getirmiş, onu da gördük. Baktık, merakımızı celbetti, aldık. Seyyar. Yani belli bir adres nokta göstermiyorsun. Hep yuvarlak. Şimdi Ankara'daki şeyde de Zübeyir abi bana öyle demişti, o askeri istihbaratçıya. Ona dersin ki dedi, her derste kitap alıyor. Kardeşim yeni yeni kitaplar çıktı mı bana söyle falan. Yani istihbarat toplamaya çalışıyor. Bu cümlesinden onun ne olduğunu anlıyordu Zübeyir abi. Hemen söyledi. Kardeşim de bütün kitapları üstadımız neşretmiş, daha üstadı neşredilecek bir yaprak eseri kalmadı. Sağlığında neşretmiş. Ondan sonra Darendelilere vermiş. Darendeliler de hep seyyar satıcı. Koku, miskamber falan, esans şubu satıp kitap kitap satıyorlar genelde. Seyyar satıcılar. Darendelilere teslim etmiş. Onlar da mağaralara depolamışlar. Mağaralara depolamışlar. İhtiyacı oldukta mağaradan çıkartıyorlar, getiriyorlar, işte seyyar veriyorlar ihtiyaç sahiplerine. Onun için daha yeni bir eser çıkmadı, çıkmayacak. Boşuna bekleme abi de. Aynısını söyledim. Adamın suratı bembeyaz ayran gibi kesildi. Anlaşıldığını anladı. <laughs> Ondan sonra da ertesi ders daha ondan sonra gelmedi. Bıraktı gitti. Şimdi böyle işte anlatırdık kardeşlere. Mahkemelerde işte öyle o suizanlı isnatlara, tuzaklara düşmemeleri için cevaplar vermelerini, makul, mantıklı, doğruyu cevaplar vermelerini böyle alıştırırdık. Elhamdülillah bazı kardeşler ya keşke gelseler falan da bassalar da falan, nedir bu, ne gitsek hapiste filan böyle şevklenirlerdi yani. Bırak korkuyu, şevklenirlerdi. Elhamdülillah işte böyle tedbirle yani kitaplarımızın da tabii herkesin vazife taksimi vardı burada İstanbul'da. Kitaplarla meşgul olan başka, matbaayla girişen, herkesin işi ayrı, kişi ayrı. Kendi sahasında herkes tedbirini alıyordu. Büyük bir şey olmadı elhamdülillah.
Evet.
O bir hapishaneden kaçanlar vardı, mahkumlar. O zaman Trakya'dan filan askeri birlikler getirip İstanbul'u ev ev aradılar o zaman. İşte o zaman biraz zorluk çektik. Ama elhamdülillah gene de bir şey olmadı yani. Yani öyle ciddi bir şey duymadık yani. Ev ev, koskoca İstanbul'u o zaman o Faik Türün'dü galiba. Yani e, ev ev aradı. Terörist aradı yani, kaçan hapishane, askeri hapishaneden. Kaçan teröristler aradı. Ya, yasak kitaplar aradı, bilmem ne aradı. Elhamdülillah o günlerden geldik. Yani ülke şimdi çok daha iyiye gidiyor. Tecrübe kazanarak gidiyor. Olmasaydı iyiydi ama tabii tekamül, talimle tekamül.
Doğru.
E, mebde ile müntehayı birleştirmek ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a has. Yani bir başlangıç var. Tekamül ede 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 nok- e, müntehaya, son noktaya geliyorsun.
Onu bir açabilir misiniz? Mebde ile müntehayı birleştirmek ne demek?
Yani şimdi bir şeyin bir zirve inkişaf ettiği zirve noktası var. Bir de onun başlangıcı var. O baş, zir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zirve noktasından başlangıç olarak başlıyor. Mucizeleriyle. Yani tamam mı? Yani o tekamül derecesini zamana bırakmadan adeta mucizeleriyle başlangıçta şey yapıyor, varıyor o, o mertebeye. Mebde ile müntehayı birleştirmiş şeyi böyle anlıyorum ben.
Bir kişi hem mebdeyi hem müntehayı mükemmel derecede yaşayabilmesi, yaşamış. Resulullah yaşamış.
E, tabii yani Peygamberimiz bunu yapabilmiş ancak. Yani mucize, peygamberler yapabilmişler. Mucizelerle işte sözlerde var ya, üstad onlar örnek veriyor mesela. Yani ben e, nefsin tembelliğini ve şeyini terk eden bu kuluma, bir abdime işte havada tayaran etmeye yetkisini verdim. Sen de kavanin adetullah'dan istifade edersen sen de uçabilirsin. Kısa uzun yolları kısa sürede, kısa mesafede tay edebilirsin diyor. Uçağı anlatıyor. İşte bu nevi şeyler işte yani. Şimdi uçak ne kadar uçma tekniği gelişse e, bir peygamberin e, havada uçtuğu gibi cismi beşerisiyle uçtuğu gibi e, zirveye varamaz herhalde. Mebde ile münteha işte bu, bu yani. Ama o bir örnek. İnsanlığa bir örnek olarak onları gösteriyor. İşte Üstad da onun ne maksatla gösterildiğini anlatıyor. Yani bu bakımdan